Uysal Teknik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomda size günlük bir gigabayt nasıl alırsınız onu göstereceğim. Bunu arkadaşlar e, Vodafone ve Turkcell'ler alabilir. Ee, öncelikle telefonumuza Paycell yüklüyoruz. Şimdi Paycell e, Turkcell'in uygulaması ama Vodafone'lar için de geçerli. Ee, buradan siz telefonunuz işte Android, iOS fark etmez. Paycell'i indirin arkadaşlar. Ben indirmiştim. Ee, arkadaşlar şimdi nasıl internet alırız işte onu söyleyeceğim. Ben aslında size bin puanı nasıl alırsınız onu anlatacağım. bin puan aldıktan sonra da günlük bir gigabayt alacağız. Ama bu almak için e, Paycell'i ilk defa yüklememiz gerekiyor. Ve ilk defa giriş yapmamız gerekiyor. E, onun dışında olmaz arkadaşlar. Yani sürekli Paycell kullanan aktif birisi ise olmaz. Davet edeceğiz. E, sonra davet kodumuza gireceğiz. Bakın davet kodu gir sayfası burada olacak size yani. İlk defa yapan birisinde davet kodu olacak. Siz de oraya davet kodunuzu gireceksiniz, yani numaranızı gireceksiniz arkadaşlar. Ve ondan sonrasında size otomatik bin puan gelecek. Siz de gelip buradan bin puanı e, puanlarımla al diyeceksiniz. Günlük bir gigabayt gelecek. Bunu dediğim gibi Turkcell ve Vodafone müşteriler için geçerli arkadaşlar. Türk Telekom için de bu puanı alırsınız ama internetiniz gelmez. Yani Türk Telekom'da ben mesela Türk Telekom attım benim. Yaptım. E, bin puan aldım fakat internet gelmedi. Çünkü Vodafone ve Turkcell için geçerli arkadaşlar. Şimdi buradan size şeyi de göstereyim. Aldığımı. Turkcell'i buradan bulayım. Bakın arkadaşlar, Paycell hediye dünyam kapsamından kazandığınız günlük bir gigabayt paketin kullanım süresi sona erdi. Yani bir gigabaytı ben aldım. Ama aldığım zaman videosunu yapmamıştım. Burada da yazıyor gördüğünüz gibi. Hattıma tanımlamıştım. E, bu video bu kadardı arkadaşlar. Önceki videomda biraz e, videoya dislike attınız. Çünkü o videomda sadece Türk Telekom sil süpür için biraz doğruları anlatmıştım. O yüzden sanırım yani tam internet videosu göstermemiştim. Bu videom arkadaşlar. Buradan benim kanalıma abone olursanız arkadaşlar, videolarımı beğenirseniz, beni takip ederseniz daha fazla internet videoları gelecek arkadaşlar. Şu an ilk defa kanalımda farklı bir içerik olarak internet videosu çekiyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi abone olup beğenirseniz, takip ederseniz arkadaşlar daha fazla internet videoları gelecek. Ee, bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorum kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Ee, sağlıcakla kalın.